Biz bu sahur programı işini bir düşünelim abiler. Çünkü şöyle bir şey söyleyeyim. Böyle Ramazan'la ilgili meslekleri falan tanıtırsak bizi bir tek Nihat Hoca zorlar, gerisini siler süpürürüz.
Lan bırak. Zihni şegi sinir.
Sadi, dolapta da bir şey yoktu oğlum. Nereden buldun bunları?
Bu aşağıda bir büfe var ya, oradan aldım.
Celil, çok masrafa girmişsin ya. Oğlum senin edin ne budun ne kaşen ne lan?
Yok ya, senin karttan çektim.
Ne yapmışsın? He? Ulan Cengiz nereden buldun şifreyi?
Salih abi söyledi. Ona da pastırma aldık, hakkını helal etsin dedi.
Ulan askeriye şu adamı hala alamadı ya. Seni şikayet edeceğim Murat. Canımdan bezdim artık.
Söylemesi ne kadar kolay değil mi Ahmet Kural Bey? Sen usta binliğini nerede yapmıştın ya? He? Hangi bankanın dekontundan yapılma senin tezkere kağıdın?
Sadece şimdi sahur vakti kötü enerji yaymayalım. Gerginlik olmasın, afiyet olsun.
Olsun Murat Bey, gerginlik olsun. Sizin tezkere kağıdınız acaba hangi bankanın dekontundan?
Sadece ben peşin ödedim, dekont mekont yok.
Ama sonuçta o parayı çekmek için bir bankaya gittin. O dekont da sayılır. Söyle sen ya.
Sadi uzatma.
Sadece bak abi tavsiyesi olsun, ayrıntılarla fazla uğraşma, şeytanla başın belaya gider. Sen neyin peşindesin lan? Neyi kovalıyorsun oğlum sen?
Sen de iyice Seinfeld'e bağladın ha Salih abi. Niye kapı çalmadan giriyorsun ya? Nereden çıktı bunlar?
Ya çok güzel koktu, bana da var mı?
Var abi var, gel. Biz tabii elimizde sıra numarasıyla bankada beklemedik. Mutfak nöbeti bekledik. Anlarız bu işlerden, otur.
Bu nasıl ev lan? Allah Allah, bu nasıl bir ortam ya? Sevgili yapamamış 4 tane üniversite öğrencisi aynı evde yaşıyor gibi. Bu ne lan? Böyle sağlıksız bir ortam görmedim ben ya. Olmaz böyle şey kardeşim. Yatıyorum ben ya.
Lan sen dedin ya oğlum 2 bölüm daha izleyelim ondan sonra bende kalırsınız, bende yatarsınız diye. Allah Allah ya. Bak iyi ye, yarın akşam saat 8.30'da iftar.
Kaçta? 8.30'da mı? Yatsıdır lan o, bir yanlışın olması lazım ya.
Ahmetciğim, iftar saat 8.30'da. Ramazan hem ekonomiye hem de vücuda çok iyi geliyor. Arkadaşlar ben bile şimdiden 1200 dolar biriktirdim. Ayrıca kilo da verdim bir tane.
Oo. Tamam Salih abiciğim, tamam hadi ben yatıyorum.
Nereye yatıyorsun oğlum? Niyet et, niyet. Duyalım önce bir. Salih sufle versene.
Niyet ettim Allah rızası için orucumu tutmaya Ahmetciğim.
Tost yedim, kola içtim. Sonra kalktım.
Şunu ağzını kenarla yapma ya. Düzgün söyle oğlum ya. Kardeşim anca beraber kanca beraber, tamam mı?
Tamam. Niyet ettim. Allah rızası için oruç tutmaya. Tamam.
Heh.
Hadi iyi geceler.
Ahmet, hayırdır kardeşim? Gel otur.
Ne haber Murat? Oruç perişan etti beni. Allah günah yazmasın.
Hoş geldin kardeşim.
Sen nasılsın lan?
Vallahi ben de hiç iyi değilim Ahmet. Kan şekerim mi düştü nedir?
Aynı ben, aynı ben kardeşim. Resmen perişan oldum ya. Oğlum saat kaç oldu bak hala ağzıma bir lokma koymadım.
Ama işte Ahmet, orucun olayı birazcık da bu.
O ne demek lan?
Kardeşim genellikle oruç tutarken biz ağzımıza bir lokma bile koymuyoruz. Öğren oğlum bunları.
Sen bana muhalefet mi ediyorsun lan?
Ya muhalefet değil de sen genelde bu saatlerde yemek yemezdin.
Saati hatırlatma! Saati hatırlatma!
İnsan evladı. Zor geliyorsa tutmayacaksın o zaman.
Sen niyet ettirdin ya lan tokat biberi.
Lan bırak. Elif cüzde T harfini görsen smiley zannedersin. Sayemde iki tane sevabın oldu.
Murat! Annen baban seni yaparken çocuk yapmak için yola çıkmamışlar. Aslında başka bir şey yapacaklarmış. Çanak çömlek kil gibi. Olmayınca bari çocuk olsun demişler. Ancak ve ancak bu kadar benzemişsin. Tipe gel. Kil Murat.
Anayı babayı işe karıştırma. Alırım diş fırçasını takarım göbek deliğine Ahmet Kural.
Sen kim köpeksin lan?
Şş, o eli indir o eli, o eli indir o eli.
Sen lan?
Nefes al. Nefes ver. Nefes al. Nefes ver. Öfleme, nefes al.
Ya ne al ver al ver al ver. Takasa mı giriyorsun Feride gözünü seveyim. Bir kere de anlamıyor musun bunu, bu kaçıncı ya?
Ay oğlum karnının gurultusundan bir şey duyamıyorum ki. 50 kere dinlemem gerekiyor. Ayrıca hiçbir şeyin yok Ahmet.
Nasıl yok? Az önce dışarıda beklerken sedyede uyuyakalmışım. Hasta bakıcı geldi, üzerimi boydan boya örttü. Morga götürüyordu beni, ölü olmadığıma zor inandırdım. Nasıl yok?
Sadece karnın aç. Hadi dayanırsın 8.30'a kadar. Hadi.
Aslında bende bir şey var da. Diyelim ki yok Feride. Diyelim ki sen bulamadın. Bak seninle kaç yıllık hukukumuz var. Hani sen bana desen ki aslan parçası sen yemek yiyebilirsin. Ye, yemen lazım desen olmaz mı?
Ahmetciğim, kendine gel.
O zaman Ahmet Kural'ın ölümünden sen sorumlusun. Bir yıldız kayıyor sayende. Dilek tut.
Ahmetciğim sesini alçalt biraz. Dışarıda hastalar var.
Ya. Feride, ben saat 8.30'a kadar bekleyemem. Benim enerjim yetmez, kalbim yetmez. Bir atıyor, bir atmıyor, bir atıyor, bir atmıyor. Tıbben mümkün mü böyle bir şey ya?
Tamam Ahmet, tamam. O zaman seni kardiyo testine sokalım, tamam mı? Bak söz veriyorum, eğer bir şey görürsem yemene izin vereceğim.
Tamam sok beni, teste sok. Nerede test?
Tamam sen bekle, ben hemşireyi çağıracağım şimdi, tamam.
Bak şuraya yazıyorum. Kesin bir şey var bende Feride. Kesin bende bir şey var.
Ahmetciğim teşekkür ederim. Temizlikçimiz yok, ben temizleyeceğim şimdi onu.
Al.
Hadi sen yat, ben geliyorum şimdi.
Tamam.
Sesini de alçalt tut, tamam mı?
Tamam.
Nereye gidiyoruz anlamadım ki arkadaş. Hemşire hanım ben daha ne kadar yürüyeceğim böyle?
Daha bir dakika oldu. Ne o? Arabalara çok mu alışıksınız?
<laughs> Hayır yani ben şimdi bunun üzerinde öyle bir koşarım ki gelen elektrik faturasını ödemek için hastane kadrosundan iki tane hemşire çıkarmak zorunda kalırsınız. Biri sen olacaksın diye korkuyorum.
Bahaneler Ahmet Bey. Anüs gibidir. Herkeste bir tane bulunur.
Arkadaş sabahtan beri her şeye bir cevap ya. Nasıl bir kin var kızım senin içinde ya? Çalgı Çengi de kesin Salihçiydi bu ha.
Hem bir şey söyleyeceğim. Sizin bu oyuncu tayfasının böyle fit, güzel vücutlu, kondisyonlu falan olması gerekmiyor mu?
Öyle mi? Vallahi sizin de normal şartlarda sarışın, uzun boylu, beyaz jartiyerli, Türk erkeklerinin fantazilerini süsleyen kalem gibi bir hatun olmanız lazımdı ki ama gel gör ki resme bak! Kuru kalem!
Dedin ya la.
Dedim ya la. Kusura bakmayın hemşire hanım. Oruç işte, açlık. Normalde hiç diyemem. Ne yapıyorsun lan? Lan! Tamam, tamam. Tamam sözümü geri aldım kız. Durdur şunu. Lan!
Ahmet bu ne?
Kalp elektrotu senin için incelesene.
Oha Ahmet, nasıl inceleyeyim ben bunu? Ha bunu inceleyecek vaktim olsa savaş ve barışa başlarım ben. Oğlum ne yaptın sen ya?
Ya şimdi anladım ki hemşirenin gazına gelmişim. İncelesene. İncelemeyeceksen beklemeyeyim ben o zaman. Yiyeyim bunu.
Tamam bekle. İlk kısımlar bayağı heyecanlı.
Değil mi?
Hikaye de oturmaya başladı yavaş yavaş. Hı. Aa burada bir climax var.
Climax ne lan?
Tıbbi bir terim, takma sen.
Ciddi bir şey değil değil mi? Eğer ciddiyse ben beklemeyeyim, yiyeyim ne olur.
Dur. Ya Ahmet.
Feride.
Hiçbir şeyin yok Ahmet.
Ay nasıl bir şeyim yok ya? Ne diyorsun sen ya? Binaydim. Ne diyorsun ya? Kim? Nerede?
Ya Ahmet ne yapıyorsun sen?
Nasıl bir şey yok ya? Azerbaycan'da ne okudun sen? Böyle bir şey var mı ya?
Ahmet sesini alçaltır mısın biraz? Burası hastane. Ayrıca hiçbir şeyin yok. Kalbinin maşallahı var.
Kalbinin maşallahı var. Kalbinin maşallahı var diye teşhis mi olur ya? Kalbinin maşallahı var diye teşhis koyan doktor arkadaşım var.
Ya Ahmet yeter artık, abartma ya. Hem ben de orucum, bak senin gibi mızmızlanıyor muyum?
Sen de mi tutuyorsun?
Evet tutuyorum. Yani tutabildiğim kadar işte. O yüzden sana da ye diyemem yani.
Oruç tutmayan tanıdık bir doktor var mı?
Ahmet.
İyi tamam ben gideyim o zaman. Sessiz sedasız bir köşede öleyim.
Görüşürüz Ahmet.
Görüşürüz Feride.
Hadi bismillah. Buyur Feride.
Allah'ım çok şükür. Çok şükür Rabbim verdiğin nimetlere. Bu ne lan?
İftarlık işte oğlum, adettendir.
Çok sıcak ya. Ay çok sıcak.
Ay çok şükür.
Uf, vallahi dayanamayacağım.
Vallahi şimdi ben de dayanamayacağım. Benim ereksiyon sınırım 9.
Ne dedin sen?
Dedim mi ben onu? Ben onu düşündüydüm ya. Sıcaktan herhalde benim biraz şey oldu.
Heh, geldiler.
Ya kusura bakmayın, benim yüzümden geciktik. Bir berbere uğradım da.
Saatler olsun ama güzel olmuş abi.
Eyvallah. Hadi Vedat'cığım bir şey yap.
Aşkın Hanım, şöyle bir masaya geçseydik.
Masa yok abi. Masa olunca yiyip içiyormuşuz, yapımcı tembihlemiş garsonlara masa koymayın diye.
Şunu alabilir miyim pardon? Öyle mi? Öyle mi? Ahmetciğim sakin ol kardeşim, bugün bayram.
Arkadaşlar.
Merhaba. Ben Ahmet Kural. Ben bir bağımlıyım. Başarısızlık bağımlısı.
Merhaba Ahmet.
Arkadaşlar, sululaşmayı işlerimizin düzgün gittiği zamanlarda yaparsınız. Hani bu bizim bayram için hazırladığımız kolaj bölüm var ya. Meğer kanallar kolaj bölüm için para ödemiyormuş. O yüzden yarın akşama kadar bizim yeni bölümü yetiştirmemiz lazım.
Ama Aşkın Hanım bugün bayram, ben yaylaya gidecektim ya.
Üzgünüm Murat Bey, gidemeyeceksiniz. O işinize gelen sözleşmenizdeki maddeler var ya. Ona göre yarın akşamki programa yeni röportajınızı yetiştirmeniz lazım.
Ramazan programında yapmadınız.
Sadi.
Sadi! Abi! Sadi abi. Ben senkronu kaçırınca biraz antipatik durdu tabii. Yok yok, bugün bana bir şeyler oluyor ya.
Ekibi daraltıyoruz. Murat Bey'e ben, Ahmet Bey'e Vedat, Sadi Bey'e de Zehra'yı düşündük ama... Zehra müsait midir ya? Sahi Zehra ne yapıyor?
Hay ağzını öpeyim ya. Ben bugün bunları niye söylüyorum ya?
Vallahi bilmiyorum. Açıkçası merak da etmiyorum. Ararım, gelirse gelir.
Ani program değişikliği yüzünden yapım kaynak ayıramadı da... sizin de para istemeyen meslek erbaplarıyla röportaj yapmanız gerekiyor.
Para istemeyen meslek erbabı derken Aşkın Hanım?
Vallahi Vedat bir tane buldu kazancı. Ama diğerlerini ayarlayamadık. Hiç yok mu ya böyle rica edeceğiniz arkadaşlarınız falan?
Vallahi benim arkadaşım falan yok. Ben kazancıya giderim.
İtirazı olan?
Diğer meslekler?
Vallahi benim aklıma şöyle bir fikir geldi. Madem geldi söyleyeyim. Muratçım ben o zaman Mukadder amcama gideyim, onunla röportaj yapayım. Ha? Hem de bayram sohbeti ederim. Hem bayramı çıkarım aradan hem de iş. Ne diyorsun?
Yaşa teyzemin evladı. Ben de o zaman şey yapayım, halamın oğluna gideyim, onunla röportaj yapayım. Hatta sen de gel aşkım.
Nereye?
Halama tanışmış olursunuz kız. He? <laughs> Bugün madem bayram, kısmet bugüneymiş demek ki.
Vedat, ekibi hazırla oğlum. Süt babama gidiyoruz.
Hemen abi.
Ben de o zaman emekli amcaları bulayım. Hem ellerini de öperim. Hadi kalkalım ya.
Hoş geldiniz gençler.
Hey maşallah.
Vallahi tam zamanında geldiniz. Benim de yeni yüzlere ihtiyacım vardı. Yevmiye hesabı çalışıyoruz. Kaç filmde oynadığın önemli değil. Günlük paranızı alırsınız. Çekimlerde heyecanlanıp erken emekli olursanız yevmiyenizden keserim. O zevke girer. Burası iş yeri.
Öğretmenim ama siz şimdi...
Hoş geldin Murat abi. Hoş geldin Ahmet abi. Hoş geldin Sadi abi. Beni izlemeye mi geldiniz?
Biz seni niye izlemeye gelelim oğlum? Doğru konuş.
Keşke elini yıkasaydım be Onur.
Onur'un arkadaşları mısınız? Pardon gençler. Oturun, oturun. Hevesli, istekli gençler sürekli kapımızda. Bize de bir şans ver diye burada kuyruğa geçiyorlar. Ben sizleri onlardan sandıydım.
<laughs> Pardon ama hocam nasıl yani ya?
Gelip burada hünerlerini sergiliyorlar. İlk önce bir deneme çekimi yapıyoruz. Yetenekli olanları sonradan arıyoruz, gel oyna diye.
Hepsi geliyor mu?
Yok, birçoğu oynamıyor, vazgeçtik diyorlar.
Ben de tam onu diyecektim. İstismar edilebilir bir durum var.
Ne istismarı canım? Biz gençlerin önünü açmak için.
Ama sensei kötü durumdayken gelirsin, bir bak bakalım nasılım deyip hatun kişiyle işini görüp gidersin. Sonra aradıklarında da vazgeçtim gelmiyorum dersin. Ne var ki bunda?
Ahmet arkadaşım galiba şöyle bir şey söylemeye çalıştı. Yanlışsam kardeşim lütfen düzelt.
Tamam.
Hocam şimdi bazı kendini bilmezler tarafından anma hizmeti veren bir genel ev olarak kullanılabilir.
Olur mu gençler?
<laughs> Arkadaş gelir gelmez sistemdeki açığı bulduk ya la. Hani böyle bankalar güvenlik sistemlerini denetlemek için ite kopağa, hırsıza falan sorarlar ya. Yani atıyorum mesela hackerlara danışırlar o hesap.
Onur. Ünlü yavrum. Hadi işini yakaladın. Hadi yavrum. Hı.
Oğlum sen kendini bu hallere nasıl düşürdün Onur? Sen neyin peşindesin? Neye ihtiyacın var? Neye dileniyorsun lan sen?
Gördün mü ya, işten kovunca nişanlımın yüzüne bakamaz hale geldim. Görüşemiyorduk. O günlerde doluydu. Annemin çeyrek günü vardı. Komşular dedi geldim oraya sizin bir kurtardım.
E oğlum hadi gençsin bir kere olur sonra.
Sonra bunlar bana da gelse çetin dediler. Tesadüfen böylesi böyle kötü durumdaydım o günde. Ev yeni doluydu. Dayımlar geldi. Almanya'dan bir hafta bizde kalacaktı.
Pardon Onur Bey. Biliyorum. Sahne sırası bizde.
Taş lan bildiğin hatun taştan!
İşte o gün bugün ekmeğimi taştan çıkartıyorum abi de. <laughs> Hem mum suyu hem oynuyorum hem çiçek kaşı alıyorum.
Bu, tamam o mumdu Murat abi. Mummuş Ahmet bak mum.
Sadece ben hiçbir şey hatırlamıyorum, hiçbir şey görmedim, unuttum gitti. Lütfen sen de öyle yap, öyle öneriyorum.
Ama olsun, kurtarın beni.
Mutsuz musun?
<laughs> Olur mu öyle şey lan? Mutluyum tabii.
Lan bir de özgüven gelmiş kerataya. Oğlum sen sabah kahvaltılarında yürek mi yiyorsun lan? Şuursuz.
Madagaskar pengueni kılıklı toramanı kessen ya. Sen ne şevket düşkünü çıktın lan?
Şevket değil lan. Şehvet, Şehvet. Şehvet Altuğ'dan aklına gelsin. Pınar Altuğ'un babası. Yağmur Atacan'ın kayınpederi.
Başka bir akrabalık Ahmet.
Emre Altuğ'un da bibisinin oğlu. İtiraz.
Lan.
Ama dışarıdan lazım. Kurtarın beni.
Senin nasıl bir özlem duygun var lan hayvan?
Bak Onur tamam kurtaracağız seni. İşe geri dönmeni de sağlayacağız. Ama önce sen bu mektubu al. Baştan sona iyice oku. Ondan sonra da üzerine düşen vazifeni yap.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim size. Karşıdan karşıya geçerken ölebilirim. Su içerken boğulabilirim. Hatta s**ken ıkınmaktan dolayı beyin kanaması geçirebilirim. Bunları düşündüm bak. Hepsini düşündüm. Bunların hepsi gerçekleşebilir. Fakat bir gün Bumcu Onur'a imreneceğim. Vay be, aklımın ucundan geçmezdi be. Senin tipin. Hadi gidelim.
Kalkıyor musun abi?
İleri geri ararık.
Hayırdır abi?
KGS'ye basıyorum aslan kardeşim. Şu bariyeri aç da geçelim. Hayvan kaldık burada.
Pardon abi.
Ya genelde erkekler benim peşimden koşarlar ama senin çok garip bir çekiciliğin var.
Ya bırak. Sokakta serseri, mutfakta obez, yatakta panter gibiyim. Ben biliyorum kendim, bana beni övme.
Of. Aslında tipim de değilsin ama Allah'ım büyülenmiş gibiyim.
Aslında benim yatak performansım daha iyidir ama ilk defa senin boyutlarında biriyle çarpışıyorum. O yüzden bazı yerleri karıştırmış, denk getirememiş olabilirim yani.
Yok yok çok iyiydin.
Ya neyse, benim yatıracak kuponlarım var, ben gidiyorum. İskoç Ligi'ne oynayacağım. Dundee United'ın maçı var. Oo, aferin, tedbirli kızmışsın. Çok sevdim.
Beni arayacak mısın?
Öf, hepiniz aynısınız yemin ediyorum ya. Biz sadece takılıyoruz. Fok buddies. Ben fokum, sen buddy'sin. Arayacak mısınız diyor.
Ayıp bu yaptığın. Yemin ederim ayıp artık. Rencide ettiğin yetmezmiş gibi örselendim şu an. Hayır benim elimde olan...
Bu kaçıncı ya? Oğlum bu nasıl el lan? Ankara Gençlik Parkı gibi duyan kopup gelmiş. Al.
Sadece benim evimde bir şey yok.
Hanım kızımız da pek hamaratmış.
Yok canım.
Otur şuraya bir hanım, otur. Ya arkadaş, bu benim dizide hanımım dışarıda seninle beraber dolaşıyor. Bu iş nasıl olacak ya? Bak bizim halkımız cahildir. Böyle şeylere sıcak bakmaz. Başımıza iş gelir.
Hadi Salih, siyah onlu oyna hadi. Fıtı fıtı fıtı.
Ana. Kezban rolü için geldi galiba.
İnşallah.
Maşallah.
Allah Allah. Niye Kezban rolü için gelsin ki? Kezban rolünü biz seçmedik mi? Kesin başka bir şey. Bak soralım bak kesin başka bir şey için gelmiştir değil mi Murat?
Dokunma, dokunma, dokunma.
Ya lütfen, lütfen bırak Kezban rolünü o oynasın ne olursun. Aramızda para toplar, senin zararını karşılarız. Bu nedir arkadaş ya? Bu var ya 200'lük değil, 400'lük hem de dolar değil, avro. Bu var ya bu plastik şişe değil, cam şişe bu, depozitolu. Dışı bile para ediyor bunun, bu günlük değil, bu evladiyelik.
Salih, Salih sapıttı, karakolluk olmadan şu kızı sen güldür.
Şu an hayattaki en büyük beklentim o, biliyor musun Murat abi? Olur mu dersin ya? He? Gerçi nasip kısmet bu işler. Olur mu dersin ya? Şansımı bir deneyeyim. Eğer olursa Serpil sende.
Serpil Serpil nereden çıktı şimdi ya? Burada başka bir şey konuşurken biz demedik mi Serpil konusunu kapattık diye?
Hani bu boksörlerin gündelik yaşamda yumruk atmaları falan yasak ya. Hani mahkemede silah sayılıyor ya onlar. Bunun da mini etek giymesi yasaklanmalı lan. Bir nevi kimyasal silah. Benim bütün kimyamı bozdu. Şu anda çok savunmasız bir haldeyim. Şu anda çok zor durumdayım. Bana ne isterse yaptırabilir.
Salih, söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum. Oğlum bu kızın Facebook profiline yasaklı site muamelesi yapılmalı. DNS ayarları değiştirilmeden bu profile girilmemeli. Müstehcen içerikli yala. Munzur neşriyat bu.
Ahmet ne yapıyorsun?
Bakmamaya çalışıyorum Cemcir ama 10 numara. Uymuyorum kör şeytanın gör dediğine. Demek ki kör şeytanın da dikkatini çekmiş. Ama yapamam Feride'ye bunu. Doğum günü kızım bugün. Hist, must.
Ya affedersiniz.
Canım.
Onur yok mu?
Ya bacım bizde onur haysiyet şeref mi bıraktın? Bak ne hale geldik. İti ite kırdırdınız ya.
Pardon?
Affedersiniz. Onur kim acaba?
SS mühendisi Onur.
Seks mühendisi mi dedi?
Mühendis mi dedi?
Mühendisin bizde ne işi olur lan?
Tanımıyoruz tatlım, tanımıyoruz. Yan tarafta ÖBGZ seti var. Oraya gidersen belki oradadır.
Aşkım neredesin?
Abo! İncesu Merkez Mezarlığı'na koyun beni. Ölüm günü olarak mezar taşına da bunu yazın. Arada bir gelin su verin.
Oğlum biz ne içtik la? Halüsinasyon mu görüyoruz la biz? Ne oluyor lan?
Tamam sakin tamam.
Hoş geldin kadınım, hoş geldin. 40 yıllık beden çeşimin oldu.
Ay yerim ben seni.
Allah senin cezanı vermesin lan. Allah senin cezanı vermesin oğlum. Allah. Romantizm seviyem Mumcu Onur'la aynı noktadaymış ya la. Meğerse ben ne kadar klişeymişim Cemcir. Volkan Konak'ı anladım da Mumcu Onur ney lan?
Hadi gidelim.
Gidelim.
Hadi yürü.
Mumcu Onur ney lan? Mumcu Onur ney lan? Vilkesseyni murra murra vilkesseyni murra ya lilelil ya lilelil ya lilel ya lilelil ya lilel.
Sana istaka.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin.